Merhaba sevgili izleyicilerim, Mercan Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün bisküvitli pasta yapacağım. Bunun için malzemelerim şöyle bir paket, yani açılmamış şöyle bir paket kadar bisküvitim var. Onları ben rondoda geçireceğim. Ve bir kase kadar da bademim var. Yoksa ceviz, fındık da olur. Hiç onlar olmasa da gene sade bisküvitle de olur. Bunları toz haline getireceğim şimdi. Evet, şimdi ben bademlerimi rondodan geçirdim. Şöyle bir kabıma alıyorum. Ve bisküvitleri aynı şekilde rondodan geçireceğim. Evet, bisküvilerimi de rondodan geçirdim. Hepsi hazır. Burada da 150 gram kadar da tereyağım vardı, margarin var. Onu erittim. Şu an üstüne bunu da ilave edip karıştıracağım. Evet, bisküvilerimi tepsime aldım. Şimdi bardak yardımıyla şöyle bir onu bir iyicene düzelteceğim. Tabanını oluşturacağım. Sonra bunu buzdolabında bekleteceğim ve kremasına geçeceğim. Şu şekil düzeltip bastırarak hafif hafif tabanını tamamen düz taban olana kadar devam edeceğim. Sıkıştıracağım ki ben kremamı döktüğümde dağılmasın. İyice sıkıştıracağım ve dolaba alacağım. Evet, şimdi ben muhallebisine geçeceğim. Burada bir su bardağı toz şekerim var. Üstüne bir su bardağı Hindistan cevizi ilave ediyorum. Ve bir su bardağı da irmik var. 5 su bardağı da süt ilave edip bunu kaynatacağım. Evet, şu an sütümü de koydum. Bunu kaynatacağım. Tam bir kıvam alana kadar karıştıracağım. Sürekli karıştıracağım bunu. Evet, muhallebimiz kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi kıvam almaya başladı. Bunu biraz daha koyulaşması için biraz daha karıştıracağım. Altını kapatmıyorum. Şu şekil gördüğünüz gibi irmik ve Hindistan cevizi, şeker, sütle bu şekil bir muhallebi oldu. Krema halinde. Evet, muhallebimiz hazır oldu. Şu an kıvamı şu şekil. Bunu birazcık ben karıştırarak soğutacağım. Sonra da karıştırmayacağım. İyice soğumasını bekleyeceğim. Sonra dolapta bekleyen tabanın üstüne dökeceğim. Evet, muhallebimin son hali böyle. Şu şekil.
Gördüğünüz gibi şu şekil kıvamı ve ilk sıcaklığı biraz geçti. Ve ben dolaptan çıkan bisküvilerimin üzerine koyacağım. Tekrar ben bunu bir 15 dakika kadar dolapta tutacağım. İyice birleşsin diye. Şöyle ben gördüğünüz gibi çok da güzel, çok da pratik bir pasta. Şu şekil tabanını yayacağım. Biraz geri kalanını sonra ilave edeceğim üstüne. Evet, benim şu an pastam hazır. Üzerine ben dolaba koyduğum vişnelerim var. O vişneleri çıkarıp, yani 2 su bardağına yakın vişnem var. Üstüne 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı su koyup bunu kaynatıp blenderdan geçirip soğuttuktan sonra üzerine dökeceğim. Evet, pastamız hazır. Şu an bu şekil. Vişnelerim biraz azdı. Yani siz 2,5 su bardağı vişne yapabilirsiniz. İstiyorsanız vişneli, istemiyorsanız da şu şekil çikolata soslu da yapabilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz. Hazır aldığınız çikolata sosu da olur. İstediğiniz her türlü olur. Ben bu şekilde vişneli yaptım. Bunu ben 5-6 saat kadar dinlendireceğim. Ondan sonra servis tabağıma alacağım.